Videomuzun konusu CSGO oyununda ısınma bitirme kodu nasıl yapılır? Isınma, CSGO oyununda ısınma bitirme kodu ile alakalı her videoda yaptığım gibi detaylı bir makale hazırlamış bulunmaktayız. Bu makalenin adresini videonun açıklamalar kısmına tıklayarak direkt ulaşabilirsiniz. Aslında CSGO ısınma bitirme kodu çok basit. Tek adımda yapılabilen bir yöntem. Makalemize giriş yaptığınızda da bunu zaten direkt anlayacaksınız. Şimdi makaleyi biraz aşağıya kaydırdığınızda burada ısınma bitirme kodu ile alakalı detaylı bilgileri zaten sizlere verdik. Bu ısınma bitirme kodu ne işe yarıyor? Arkadaşlarınızla oynadığınızda, diyelim özel sunucuda arkadaşlarınızla bir rekabetçi maç atıyorsunuz. Ve her round sonunda ya da maç başlangıcında bir ısınma süresi oluyor CSGO oyununda. Genelde 15 saniye sürüyor bu ısınma süresi. Bu ısınmayı otomatik olarak atlamak isteyebilirsiniz. Bu kodda bu süreyi direkt atlamanızı, beklememenizi sağlayan bir kod diyebilirim. Bu kodu kullanabilmek için de öncelikle CSGO oyununda konsol açmayı bilmeniz gerekiyor. Eğer bu zamana kadar CSGO oyununda hiç konsol aktif etmemişseniz yine makalemizde bununla alakalı CSGO konsol açma bağlantısı var. Buna tıklarsınız. Yine sistemimizde bulunan CSGO konsolu nasıl açacağınıza dair makalemizi okursunuz. Çok rahat bir şekilde, uzun sürmüyor. Makale biraz uzun gelebilir ama uzun sürmüyor. Rahat bir şekilde konsolu nasıl aktif edebilirsiniz, nasıl kullanabilirsiniz sizlere anlatıyoruz. Şimdi konsolu aktif etmeyi ve açmayı öğrendiğinizi varsayarsak ısınma bitirme kodunu nasıl kullanabileceğinizi gösterelim. Şimdi ısınma bitirme kodunu kullanabilmeniz için CSGO oyununda öncelikle konsolu açmanız, ardından da makalede paylaştığımız bu kodu oyun içerisindeyken kullanmanız gerekiyor. Yani bu kodu ısınma bitirmeyi atlamak istediğiniz sunucu veya oyun türü hangisi ise o ilk olarak onu açmanız gerekiyor. Arkadaşlarınızla girmeniz gerekiyor. Oyun içerisindeyken bu kodu kullanmanız gerekiyor. Oyuna girmeden bu kodu aktif edemezsiniz, çalışmaz. Öncelikle oyuna girmeniz gerekiyor. Ben tamamen uygulamalı olsun diye örnek amaçlı CSGO'da botlarla bir oyun açtım sizlere göstermek için. Tamamen uygulamalı daha iyi anlamanız açısından böyle bir oyuna girdim. Şimdi oyuna girdikten sonra siz de istediğiniz bir map'e girebilirsiniz. Şimdi oyun içerisindeyken klavyede ESC'nin altında bulunan konsol tuşunu açıyorum. Konsol tuşunu açtıktan sonra da makalede belirtilen şu kodu giriyorum.
Bu kodu girdikten sonra yine konsola Enter tuşuna tıklıyoruz. Bunu yaptığınızda artık bulunduğunuz oyun içerisinde bekleme yaşamayacaksınız. Yani ısınma için ekstra beklemeyeceksiniz. Otomatik olarak oyununuzda, CSGO oyununuzda ısınmayı atlayacaksınız. Sadece konsolu açmayı bilmeniz ve açtığınız konsolda ısınma bitirme kodunu aktif etmeniz önemli. Bunun dışında ekstra yapmanız gereken bir şey yok. Bu şekilde iki adımda en fazla 30 saniye sürecek bir yöntemle ısınma bitirmeyi halledebilirsiniz.